20. sorumuza geldik. Bir A kabında 6 gram tuz, 15 gram su karışımı, B kabında ise 8 gram tuz, 10 gram su karışımı vardır. A ve B kaplarında belli miktarda karışım alınarak 7 gramı tuz ve 13 gramı su olan yeni bir karışım oluşturulmuştur. Ne kadar alındığını bilmiyoruz ama. Şöyle yapalım. Bunları tek tek yazalım. A'nın oranı nedir? Toplam tuz miktarım 6, toplam karışım miktarım 21. B'de ise nedir bu oran? 8 gram tuzum var ve 11 gram suyum olduğu için 8 artı 11'den 19 olarak yazılacaktır. Ve bu ikisini belirli bir miktarda karıştırılarak 7 gram tuz ve 13 gramı su, yani 7 bölü 20 elde ediyormuşum. Peki buna göre A'dan alınan miktar kaç gramdır? Dikkat ettiğiniz üzere 21 ile 19 toplayıp 2'ye bölersem payda aynı oluyor. Acaba pay kısımları için de aynısı geçerli mi? 6 ile 8'i topladım 14, 2'ye böldüm 7. Yani buradan 1 oranında alırsam, buradan da 1 oranında alırsam ve karıştırırsam 7 bölü 20 yapar. Tabi 1 dersem yanlış oluyor. 0,5 demek zorundayım. 0,5 0,5 dedim. 0,5 ile çarptığım zaman ne olacak? 3 olacak. 3 bölü 10,5 artı diyorum. 0,5 ile çarptığım zaman 4 bölü kaç oluyor? 9,5 oluyor. Topladığım zaman 7 bölü 20 yapıyor. Gördüğün gibi burayı 0,5 ile çarpmam lazım. Yani benim karışımımdan tuzdan 3 gram, toplam karışımdan 10,5 gram alınmıştır A kabından diyebilirim. Cevabım E seçeneğidir.